Herkese merhaba. Arkadaşlar bugün size ilişkilerdeki bağlanma stillerinden birazcık bahsetmek istiyorum. Çünkü bu ilişkilerdeki bağlanma stilimiz bizim seçtiğimiz, çekildiğimiz insanlardan tutun da ilişkilerde yaşadığımız sorunlara kadar oldukça geniş kapsamlı bir şey içeriyor. Ve tüm sosyal ve duygusal ilişki dinamiklerini oluşturuyor aslında bağlanma stilimiz. O yüzden de ilk bağlanma dediğimiz zaman aslında bebekle ebeveyn arasında kurulan bir bağdan bahsediyoruz. Özellikle fiziksel ve duygusal ihtiyaçların yeteri kadar karşılanmadığı durumlarda kişi zaten bebek güvensiz bir bağlam oluşturuyor. Buradaki davranışları yetişkin olduktan sonra ortaya çıkarmaya başlıyor. O yüzden aslında bebeğin e, o süreçte anneyle olan mesela göz teması, annenin konuşması, ses tonu, bunların hepsi önemli olgulardır. Şimdi dört tür bağlanma var. E, bunlardan bir tanesi kaygılı bağlanma dediğimiz stil. Kişi kaygılı bağlandığında sürekli olarak karşı tarafın onu sevmemesinden, yani sevmeyeceğini düşünür. Sürekli sevmemesinden, sevgisinden endişe duyar. Sürekli terk edileceğini düşünür. Yeteri kadar sevilmediğini düşünür. Çünkü tamamen odağı ilişkisidir. O yüzden sürekli ilişkisi üzerine endişelenir arkadaşlar. Ve sürekli terk edilmekten korkar. Çünkü burada duygusal bir açlık vardır aslında. Herhangi bir durumda karşı tarafın ona soğuk davranması, uzak durması anlamında kişi hemen bunu kendine yorar. Bir şeyleri yanlış yaptığını düşünür. E, yeteri kadar güzel olmadığını, yeteri kadar akıllı, eğlenceli olmadığını düşünebilir. Bu durumda da e, mevcut partnerine güven hissi vermek için daha yapışkan tavırlar sergileyebilir. Ama karşı tarafı da kendinden oldukça güzel bir şekilde uzaklaştırır aslında. E, bununla birlikte de e, genellikle partnerinin duygularından emin olamadığında daha e, kıskanç, daha sahiplenici, daha talepkar davranabiliyorlar. Kaçıngan bağlanma stilinde de genellikle kişi özellikle ebeveyninin e, ona daha uzak, daha tepkisiz ve mesafeli yaklaştığını düşünürüz. Tabii burada bir kayıp da olabilir, başka çocukluk travması da olabilir ama kişiler daha bağımsız, mesafeli, kendine güvenen, partnerine bağlanmak istemeyen kişilerdir. Yakın ilişkilerde genellikle boğulduğunu hissederler. Karşısındaki kişide ya da kendinde herhangi bir bağlanma ya da böyle bir sevgi duygu belirtisi hissettiğinde uzaklaşmak isterler. Daha çok aslında güçlü, kendine güvenen e, ya da kendinde e, yani böyle bir bağlam hissettiğinde aslında yani daha güçlü, e, daha kendine güvenen insanları seçerler ve karşı tarafta böyle bir bağlanma ya da kendine bağlanma hissettiği zaman genellikle kaçma eğilimi içerisine girerler.
Güven vermek isterler, ilgi sevgi beklerler. Bunun için elinden geleni yaparlar ama yine bunu hissettiğinde kaçma eğilimlerine girerler. Bu tipler genellikle ıssız adam dediğimiz tiplerdir bu arada. Özgürlüğüne müdahale olarak algılarlar herhangi bir durumda böyle bir samimi duygu hissettiğinde. O yüzden de bilerek bazen iletişimi seyrek tutarlar, iletişimi kesmek isterler. Zaten böyle e, giden bir ilişkide birden bir iletişim kesilirse, birden il-, e, ilişki sonlanırsa ya karşı taraf bağlanmaya başlamıştır ya da kendisi böyle bir durumu hissetmiştir ve geri çekilmek, e, isterler. O yüzden de, e, düzenli, bilinçli bir şekilde, e, haftalarca iletişimsiz kalabilirler. E, ve bu durumda da o yüzden bu kaçıngan bağlan, bağlanan insanlardan ben de kaçınmanızı öneriyorum. Onun dışında bir de kaygılı kaçıngan ya da kaygılı kararsız, e, karmaşık da denebiliyor. Bağlanma stilinden bahsedeceğim. Burada da ebeveyn muhtemelen tutarsız davranışlar sergilemiştir ki kişi, e, kendilerini sürekli inişli çıkışlı dramatik ilişkiler içinde bulur. E, sürekli duygularını uzak tutmaya çalışırlar ama yapamazlar. Yani kendileri de kararsızdırlar gerçekten. Hem terk edilme korkusu yaşar hem de buradaki samimiyet duygusundan kaçarlar genellikle. E, reddedilince de partnerine yapışıp yakın olduğunda da uzaklaşma ihtiyacı hissederler. Böyle bir karmaşık, e, süreç vardır onlarda. E, bir de güvenli bağlanma dediğimiz stil var. Aslında olması gereken stil budur. Güvenli bağlanan insanlar sevilmeme ya da reddedilmeme üzerine kuşku duymazlar. Duygu ve düşüncelerini rahat, özgürce partnerine aktarırlar. Sevgi, saygı dolu ilişki içerisinde olurlar. Çok trip atmazlar. Genellikle çözüm odaklı yaklaşımlarda bulunurlar. Eğer biz bu stilimizi kendimizde fark edersek hangi stile sahip olduğumuzu, e, o şekilde bu davranışlarımızı fark edip değiştirme eğilimi içerisine girebiliriz. Eğer bunları yapamıyorsak da, e, bir psikoterapiyle bunun üstesinden, e, gelmeye çalışabilirsiniz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Sevgiler.